Çinli bir doktor insanları sobaya portakal koymaları konusunda uyarıyor. Çinliler yaşlılar tarafından onlarca yıldır kullanılan eski bir ilaçtı. Ve Kreenos eğer çocuğunuz veya evinizdeki biri çok öksürüyorsa bu video tam size göre. Başlamak için bir portakala ihtiyacımız olacak. Portakalın bir tarafını kesin. Şimdi ikiye bölelim. Ve tüm tohumları portakalın zarından çıkartalım. Beyaz kısmını da alalım. Şimdi portakalın altını ateşe verelim. Sakin olun. Size ne için olduğunu göstereyim. Şimdi tuz ekleyelim. Sadece biraz tuz ekleyin. Ardından safran ekleyin. Safranı sadece 5 yaş ve üstü insanlar için kullanacağız. Şimdi birkaç saniye burada ateşte bırakın. Şimdi bir kaşık dolusu bal ekleyin. Bal grip için harikadır ve size çok yardımcı olacaktır. Şimdi sadece karıştırın. Ve elinizde güçlü bir evlacı var. Bu tarz için takipte kalın.